Efsaneye göre Frigya'dan geçen yaşlı bir keşiş dinlenmek için oturduğu ağacın gölgesinde uyuyakalır. Kral Midas'ın askerleri de onu bulurlar ve yakalayıp saraya götürürler. Midas bu keşişin sıradan biri olmadığını ve Tanrı Dionysos'u büyüten kişi olduğunu görür görmez anlar. Bunun üzerine keşişi Tanrı Dionysos'a götürür. Midas'ın bu güzel hediyesine karşılık vermek isteyen Dionysos, "Dile benden ne dilersen Midas" der. "Beni büyüten bilgeyi bana getirdin ya, her dileğini yerine getireceğim." Midas biraz düşünür ve çocukluğumdan beri gerçekleşmesini çok istediğim bir hayalim vardı der. Her tuttuğum altın olsun isterim. Dionysos dileği ikiletmez bile. Tamam der. Dileğin gerçekleşmiştir.
Akşam vakti büyük bir mutlulukla sarayına dönen Midas, iştahla sofraya oturur ve sihir başlar. Midas'ın dokunduğu her şey gerçekten de altın olmaya başlamıştır. İçtiği su, yemeği, ekmeği, sofrası, her şey. Hatta saçını okşadığı kızlardan birinin başı da altına dönüşür. Dehşet içinde kalır Midas. Ne yapacağını bilemez.
Korku ve telaş içinde Tanrı Dionysos'a döner. Dileğinin geri alınmasını ister. Dokunduğu her şeyin altına dönüşüyor olmasından tamamen vazgeçmiştir. Tek isteği eski haline geri dönmektir. Eski haline mi geri dönmek istiyorsun diye sorar Tanrı Dionysos. O halde Paktolos ırmağına git ve orada yıkan. Böylece hemen eski haline dönersin. Midas koşarak ırmağa varır ve yıkanır. Büyük bir lütuf sanarak kabul ettiği ancak bir lanet olduğunu sonradan fark ettiği yetisinden tamamen kurtulur. İşte böyle. Velhasılı kelam. Bazen istediğim bir şeyin gerçekleşmemesi belki de çok daha hayırlıdır. Mevlana'nın dediği gibi. İstediğin bir şey oluyorsa bir hayır, olmuyorsa bin hayır ara.